Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni videomu çekeceğim. Arkadaşlar videomun adı Evimi yeniledim. Gördüğünüz gibi evimde bir hayvanat bahçesi oluşmuş. Böyle. Köpek nerede lan? Arkadaşlar burada köpeğin olması lazım. Bir dakika. Arkadaşlar dışarıda böyle de köpeğim yok. Neyse köpeği buluruz biz, bir arayalım bir köpeğimizi. Bulamazsak. Evimiz de güzel olmuş yalnız. Bulamaz. Oha. Koyunlar yaşıyor. Olmaz bu iş ya. Yok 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 yok. Köpeğim kayboldu ya. Köpeğim gitti ya. Neyse şunu yiyelim. Dur bakayım şunu bir pişirelim mi? Pişirelim mi acaba? Peki şuradan geçelim be. Bir dakika arkadaşlar. Ana arkadaşlar bu yaratıcı. Hayatta kalma yapalım şunu. Hı, hayatta kalma. Heh, arkadaşlar böyle. Evimi yeniledim de köpeğim kay yok yok yani kaybolmuş. Yani de güzel. Şunu pişiremiyor muyuz ya? Şunu. Şunu şuraya koyalım. Pişiyor. Biz iki dakika dolaşalım gelelim. Geliyoruz biz. İşte bakın şu duvarlar da şöyle. Ulan köpeğim yok ya. Ama bakın arkadaşlar koyunum zeytin var. Köpeğim yok. Oo olmaz bu iş ya. Arkadaşlar köpeğim kayboldu ya. Evimi de göstermiş oldum. Arkadaşlar ben burada pişmiş mi? Aa pişmiş pişmiş. Hı, pişmiş bir tek. Yedik. Şunu kapatalım biz bir. Şuradan çıkalım bir. Bekle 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 bekle. He, he. Hemen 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 iki dakikaya geliriz. Burası da creeper mi yapmış? Olmuşsa olmuş ya.
Arkadaşlar bu lama sahibi olan adam çok fakirdi. Evine eşyaları yerleştireceğim. Şurada gizli geçitleri var. İki tane. Bu evin arkasında da bir tane gizli geçit var. Arkadaşlar şuraya görüyor musunuz? Ve kapı da yapıyorum. Burayı kaza kaza bir şey buluruz herhalde. Meşale de koydum. Evlerin dört köşesini de meşale koydum. İsterseniz hemen girmemize yok, gerek yok. Bakın arkadaşlar. Heh. Bakın arkadaşlar güzel bir ev. Eşyalarını da koyacağım ben bunun. Şöyle merdiven yapsak iyiydi ya. Neyse arkadaşlar burada videomuzu bitireceğim. Başta görürsünüz zaten. Evim yani arkadaşlar başta şöyle yazıyordu, okuyayım size. Evi yeni evimi yeniledim arkadaşlar, öyle yazıyor. Bir de köpeğim kayboldu yazıyor. Neyse. Arkadaşlar burada videoyu bitireceğim. Like at, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Abi Minecraft nereden yüklenir? Ben hemen size söylerim.